Kaçtı.
Oraya gitti.
Geliyor, geliyor. Geliyor.
Ni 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 ni.
Gördün mü Deniz?
<laughs>
Uuu. Vurma.
Bak bak.
Baba bir vursana.
Hayır böyle yapma ama. Bana bak.
Ha. <laughs> Gördün mü Deniz?
Ha? Video çekiyorum değil mi?
Huu. Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Ben şu an hayvan bahçesindeyiz ve şu an aslan var.
Size geldi bu kocaman aslan ha?
Oo. Ben aslanı çok
Özgür nasıl o?
Çok büyük.
severim ve e, şu an e, bir evet bir, bir milyon like atmayı unutmayın.
Kuyruğuna bak, kuyruğuna bak. Huu.
Kuyruğunu cama sallıyor. Buraya geliyor. Sen çalıların oraya mı girdin Özgür?
Gel. Sevmiyor onlar işi.
Oha!
Oo, büyü burada, büyü. Büyü burada.
Büyü! En sevdiğim bu.
Erkek aslan burada bak bak. Pardon bu. Öbür tarafa gitti. Gel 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 gel. Yakala onu, yakala yakala.
Erkek aslan.
Yakala yakala. Onlar niye biliyor musun? Avlanmaya çalışıyorlar geceleyin böyle. Gördün mü Özgür? Gördün mü Özgür? Geliyor gene. Deniz geliyor. Geliyor Özgür.
O tarafta. Burada. Buraya geliyor.
<laughs>